Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? İyi misiniz? Ee, bugün e, sar, şey patlıcan sarma yemeği yapacağım. Fırın yemeği. Hadi başlayalım hep beraber. Önce köftesini yapayım. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, başlayalım. Şey, e, kuzu kıyma aldım arkadaşlar. Yarısını kuzu kıyma yapacağım. Yarısı da dana. E, karşı olsun. Dana biraz daha yağsız ya. E, şey olsun, onun biraz daha tadı daha biraz lezzetli oluyor, farklıdır. Arkadaşlar bu kuzu kıyma, bu dana kıyma. Yarısını kuzu yaparım, yarısını e, dana yapacağım. E, malzemeler de içine neler bırakılır? Maydanoz. Ondan sonra patlıcanı güzelce ne soyarım. E, kızart, e, kızartırım. Biberdir, domatesidir. E, şey karabiber, pul, pul, pul biberidir, toz biberidir. Bir de undur. İşte yap, zaten göreceksiniz hepsini. Yani çok basittir. E, artık yazdır. Artık sebze yemekleri yavaş yavaş güzel sebze yemekleri Allah izin verirse yaparım artık. Yazdır artık ağır yemekler gitmiyor. Diyarbakır sıcak. Çok sıcaktır Diyarbakır. Yeterli mi? Biraz daha bırakayım içine. Biraz daha bırakayım. Biraz, biraz da yeterlidir. Hah. Yeter. Şimdi maydanozunu güzelce ufak ufak doğrayayım. Maydanozu doğradığımı da görün. Şimdi bak, maydanozu ufak ufak doğrayayım. Bıçak keskin de elimi kesmeyeyim bari. Yavaş yavaş. Biraz hızlı gidemiyorum. Çok keskindir. Arkadaşlar bundan sonra ağır yemek bu bölgede gitmez. Zebze domatesdir, patlıcandır. O tür yemekler bol gider yani. Bilmiyorum, biz yem sıcaktan biz yemiyoruz yani ağır yemekleri. Çok sıcak. Yani domates yazın Temmuz ayında yerli domatesler çıkarsa daha yemekleri daha lezzetli oluyor şeyin. Domateslerin, yerli domatesin, patlıcanın, biberin onların şeyi daha lezzetli olur yerli. Güneş gören sebzelerin hali başkadır. Organik.
Bu arada sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah. Çok teşekkürler. Allah razı olsun torunum için, duyarlılığınız için sordunuz. Allah bin kere razı olsun sizlerden. Çok memnun oldum. Torunum da elhamdülillah çok şükür şimdi iyidir. Bugün çok şükür iyidir. İşte serum merum verdik. İki kere doktora götürdük. Elhamdülillah biraz kendine geldi. Şimdi iyidir. Allah'a şükürler olsun. Yani hani merak edenler olursa söyleyeyim yani. Sağ olun. Hepsini, hepinizin ilgin, ilginizden dolayı sizlere teşekkür ederim. Çok sağ olun. Canlarım, can kardeşlerim, din kardeşlerim, sağ olun, var olun. Allah hiçbirinizin eksikliğini vermesin. Allah razı olsun. Şimdi de arkadaşlar bir kaşık tepeleme un bırakıyorum. Bir de pul biberi. Bismillah. Pul biberi bırakacağım. Az biraz da şey kekik şey karabiber. Bu da karabiber de çok olmasın, acı olur. Acı olmasın. Belki bazı her yemek acı kaldırmıyor. Biraz da toz biber bırakayım. Toz biber de tatlıdır. Acı değiller. Tuz da şöyle olmasın. Toz olmaya başladı. Tuzlu olmasın da tuzun çar çaresi var. Bismillah. Bunları, bunu güzel bir güzelce yoğuracağım. Kendine gelene kadar. Bunun içine galeta un girmiyor. Sadece un, bir kaşık un bırakıyorum. Bu da farklıdır yani. Bunun her çeşidi var arkadaşlar. Bu e, yaptığım e, yemeğin her çeşidi var. E, kaşarlısı da var. Ben kaşarlı da bir ara ben kaşar sevdiğim için kaşarlı da yapmayı aslında düşündüm. Bir de bıraktım dedim sonra. Başka zaman inşallah o çeşidi belki yaparım. Daha önümüzde Allah izin verirse daha çok uzun günler var inşallah. Bir gün de kaşarlısını yaparım. Şimdi ne kadar yoğrulsa o kadar yuvarlaması güzel oluyor. Arkadaşlar köfteyi yoğurdum. Bu burada dinlensin. Ben bunu pijama şeklinde do şey soyup soyup şey yapayım, tuza basayım. Tuzlu suya. Ondan sonra sonra bu defa iç malzemesi tekrar başlayacağım.
Elim yavaştır ya, soğuyor. Biraz geç soğuyor. Bunları böyle ince ince dilim dilim yapacağım. Tuzu, tuzu, içine, tuzlu su dökeceğim bunların içine. Benim tıraş e, makasım var da şeyin bunun için. O da aradım bulamadım onu. O iki dakikada soğuyor. Arkadaşlar bunu tuzlu suda beklettim. Acı, acı suyunu salsın diye. Bakın, bakın rengini nasıl oldu. Acı suyunu saldı. Bu burada süzülsün. Sonra e, domates sosunu yapayım. Biraz süzüldükten sonra suyunu iyice versin. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi de e, sıvı yağımı bıraktım tencereye. Şimdi de e, bir domates doğradım. Domatesi atacağım içine. Bunu sos olarak e, yap, işte sos yapacağım ben bunu. Bu güzelce burada pişsin. Sonra e, biraz pul biberi bırakırım. Biraz e, şey e, karabiber, tuzunu tekrardan bu burada olsun. Arkadaşlar şimdi iç malzemesini hazırlıyorum. Yani hazırladım, yoğurdum. Şimdi de e, köftesini yapıyorum. Böyle.
Arkadaşlar elinize hafiften bir yağ sürerseniz yapışmaz. Yağlarsanız yapışmaz, daha rahat çalışırsınız. Ben de öyle yapıyorum zaten. Elimi böyle yapıyorum ya, uç boy, enleri uç olsun. Birbiri gibi olsunlar. Arkadaşlar şimdi de patlıcanları su yağ patlamasın diye bismillah. Ve etin yağıdır arkadaşlar. Ben hiç yağ bırakmadım. Kendi yağını saldı. Şimdi de bunu e, yağsız kavrulsun. Arkadaşlar ben e, patlıcanı bak kızarttım. Bunu bu burada soğusun, soğumaya bıraktım. Biraz da bu şeyden et yapayım dedim. E, Bir de yanına e, pirzola bırakırım tabaka. E, yanına da biraz pirzola vardı evde yapayım. Yani şimdi de bu soğuduktan sonra sosla beraber tekrardan size göster, yapılışını da gösteririm. Fırına atışını her şeyi gösteririm. Arkadaşlar şu, şimdi de sosunu ne, şeyine tabaka döküyorum. Fırın e, şeyine. Arkadaşlar borcama bakın döktüm sosu. Bu sosu kendi elimle yaptım. Bazıları konserveden yapıyor. Ben arkadaşlar şimdi de sarmasını yapıyorum. Biraz sıcaktır. Elim yani. Bunu böyle saracağım. Güzel güzel sarıp tepsiyi fırının içine bırakırım. Fırında yapacağım ben bunu. Yani çok zor bir şey değil arkadaşlar, yaparsınız yani güzel, hem güzeldir yemek, hem yemeği güzel, hem duruşu güzel, hem yapılışı kolay. Çok da zor değil. Bilen belki biliyor ama yani bilmeyenler de var. Hani insan birbirinden öğreniyor, ayıp değil. Benim de bir sürü bilmediğim şeyler var. Sıcaktır ya arkadaşlar. Biraz sarması zor oluyor, sıcaktır. Arkadaşlar ben e, yemeğimi sardım. Şimdi fırına e, götürüp bırakacağım. Tamam. Arkadaşlar bunu da yapayım. Oğlum her, her yemek yiyor, patlıcanlı her yemek yiyor. Ben de yanına bırakıp da belki yer. Patlıcan pek sevmez o. Arkadaşlar bunu da yanında yapayım. Bu da böyle burada olsun. Bunlardan beraber kavrulsun. Ateşte ateşte işte e, şeyde e, harlı ateşte e, içi kanlı kalır, pişmez. Dışı kızarır, içi çiğ kalır. Ama kısık ateşte daha güzel pişer. Arkadaşlar e, pirzolamı da yaptım. Pirzolamı da yaptım. Yanına da biber kızarttım tekrardan.
Tamam, ısınmışken bunu da dedim yapayım. Yanına da biber yaptım. Pirzola yaptım. Bir de bunu yaptım. Bir de e, patlıcan sarmam var. Köfteli. Fırının içinde daha olmadı. Arkadaşlar bu somun ekmeğini, bu etin yağı var ya içinde, etin altında tavada etin şeyi kaldı. Yağı kaldı. Bunu böyle güzelce sıcacık olsun. Sıcak sıcak bunun üstüne bırakırım. Sıcak ekmekle yenilir, daha güzel olur. Bir de zaten o şöyle tava şeklindedir. Fırındaki. Hem yazıktır hem tadını lezzetini alır. Ekmek de ısınır. Ekmek tazeydi, gene de soğumuştu. Yazıktır şeyi, etin yağı boşa gitmesin. Tadını falan ekmek çeksin. Hem daha lezzetli, lezzetli olur. Böyle. Bunun üstüne kapatayım. Sıcak kalsın. Sıcak kalsın böyle. Kendi suyunu da salsın. Ben bunu folyoya sararım. Yemek saati sonra tekrardan. Arkadaşlar ben şimdi yaptım. Yemeğimi yaptım. Patlıcanlı köfteli sarma yaptım. Bir de yanına da bunu yaptım. Arkadaşlar pirzola yaptım, yanına bir de bu da patlıcanlı sarma yaptım. Yemeğim, bugünkü menümüz bu. Arkadaşlar ben bugünkü menümü bitirdim. Ee, biraz şeyim yani oruç olduğum için çok fazla şey yapayım sıcaktan. Ee, kusuruma bakmayın. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Allah'ım size yar ve yardımcınız olsun. Takipte kalın. Ee, yeni gelen aboneler varsa e, Allah razı olsun onlardan. Tek abone olmayanlar abone olsun. E, like şey yapmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Yorumunuzu çok beğeniyorum, çok seviyorum. E, görüşürüz inşallah. Yarın ya da öbür gün Allah nasip ederse tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.